Yani beni göster.
Şöyle dur şey yapalım. Dur dur dur.
Televizyonda beni mi göstereceksiniz ya? Hı? Onu mu göreceğim onu?
Biliyor musun? Şey pardon. Şunu alalım abi.
Tedbirler alarak işte bu koronavirüs sonrasında ülkeye kabulleri sağlıyorlar.
Bu korona döneminde sağlık olsun. Tamam dönerim bana. A- amcaya öncelik tanıdık. altmış beş diye. Doğru mu amca? Amcaya öncelik tanıdık.
Berberimiz nasıl?
Dur amca. Amcam. Amca dur bir dakika Mansur.
Hijyene dikkat ediyor mu?
Hı? Her günü serbest oldu bize. Sokağa çıkmaya yasağı.
Hı hı. Bugün bitti herhalde.
O.
Sen de tıraş olmak için mi çıktın dışarıya?
Evet. Üç ay mı oldu ne kadar? Üç ay olmuş işte. Öyle istirahat iyidir. Mecbur gir öyle olacak. Bir tıraş olayım dedim. Çok karıştı başım böyle.
Bak dört beş kişi sırada var ama ilk önce altmış beş yaşı e, aldım. Müşteri, yani genç müşterilerimiz ne kadar rahatsız olsa da öncelik yaşlıların.
Daha önce geldim ama büyüklerimize, yaşları öncelik tanıyoruz. Bizim her zaman olabilir ama onlar olamıyor. Bunaldılar, sıkıldılar. E böyle bir fırsat bulunca önceliği onlara verdik tabii haliyle.